Mustafa, ne yapıyorsun?
Ya baktım bu hık mık yapmaya başladı. Ağlamadan senin yanından aldım ki uykum bölünmesin diye. Ben de o sırada da işte kapı çaldı.
Hay Allah. Gel annesinin bir tanesi gel. Buradayım ben. Canım benim.
Ben kapıya bakayım.
Sürpriz! Ay niye açmıyorsunuz kapıyı? Uyuyor muydunuz? Yok yok.
Özledik diye tutturdular vallahi kızım. Ben de dayanamadım getirdim.
Vallahi çok iyi yapmışsınız babacığım. Hadi geçin geçin. Geçiyoruz. Geçiyoruz. Canım kızım. Tamam canım. Aa, uykun mu geldi senin? Canım kızım. Gel yatalım. Annesinin bir tanesi. Canımın içi. Tatlı benim. Tatlı kızım benim. Al bakalım.
Ha, söyle Erhan. Ya bir sorun çıktı dün. Bebeğe getiremedim ama bugün mutlaka getireceğim. Sen aileye haber ver. Bebeklerine bugün kavuşacaklar. Hadi sonra konuşuruz. Bana bak. Bu söylediklerim aramızda kalacak, tamam mı? Hoş sen kimseye söyleyemezsin zaten de. Ben yine de bir hatırlatayım dedim. Anlaştık mı?
Hayrola Mustafa, bir sorun mu var?
Yok. Bir Celal'e bakayım dedim. İki eski dost sohbet ediyorduk işte. Bak o da beni onaylıyor, gördün mü? <laughs> İpek nerede?
Ha beşiğine koydum, uyukluyordu zaten. Celal abinin yemek saati de salonda yedireyim dedim.
Tamam, sana yardım edeyim o zaman.
Tamam hadi Celal abi seni giydirelim.
Hadi bakalım. Hadi bakalım içeri gidiyoruz aslan parçası. Oba.
Ha. Celal abi tam sevdiğin gibi yaptım vallahi, üstüne böyle yağ da kızdırdım.
Hadi bakalım yine iyisin Celal.
Ne oldu? Aç değil misin? Aa, hadi Celal abi. Hadi Celal abi, yemen lazım hadi. Ay, hay Allah, peçete getirmemişim ben. Dur.
Bana bak. Ağzın burnun rahat dursun. Hiç şansını zorlama. Bu kız bugün gidiyor. Sen istesen de istemesen de. Aman da babasının kuzusuymuş. Hı?
Ne diyorsun Celal abi? Ne derdin var senin? Hadi söyle. Hadi söyle. Bir yerin mi ağrıyor Celal abi? İpek mi? Ne oldu İpek'e? Aha. Anladım tabii ya.
Ne diyor ya?
Ya İpek açsa önce onu doyur diyor. Şimdi anladım. Oo canım Celal abim benim. Yufka yüreklim.
Kızım. Gıcık gıcık gıcık.
Canım. Sana da aşk olsun Celal abi. Ne güzel yemek pişirdim sana. Yemedim bir türlü.
Ya belki canı istemiyordur, bırak.
Hayır öyle yani seçme huyu da yok. Ben ne versem yer. Anlamadım. Neyse başka bir şey pişireceğim artık. Ay annemleri arayacaktım evden.
Ay, İpek mi ağlıyor ya?
Yo ben bir şey duymuyorum.
Vallahi ne bileyim ben ağlıyor sandım ama.
Yok canım, ağlasa duyardım. Ben bakarım. Aa! <laughs> Ay ben de tam sizi arayacaktım anne.
Ay öyle mi? Demek ki kalp kalbe karşıdır.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. <laughs>
Baklava al dedim da ağzımız birlikte tatlansın dedim.
Aman babacığım ne zahmet ettiniz. Hadi geçin geçin. Tamam.
Celal Bey, maşallah iyi görünüyorsunuz ha?
He. Yüzüne biraz kan gelmiş sanki ya. Kızım, Celal Bey'in bir derdi var sanki.
Ya baba sorma. Bir tuhaflık var bugün. Yemeğini de yemedi. Bir derdi var ama anlayamadım bir türlü.
Aa, kız sanki adamı boğazlıyorlar gibi ses çıkarıyor. Kız Suna, sakın bu önemli bir şey diyor olmasın.
Suna yavrum, sen Celal Bey'in dilinden anlarsın annem, hani bir ilgilen ne diyor?
Ya adamı rahat bırakın. Hasta psikolojisi bu ya. Böyle arada sırada oluyor. Normal bir şey yani.
Ben şu baklavaları koyayım.
Aşk olsun bir ver hele ya, ben de seveceğim torunumuzu. O kuzuma bir. Annem anne Şükran teyzesinin kuzusu.
Mustafa? Mustafa? Mustafa ne oluyor? Mustafa! Mustafa! Mustafa ne oluyor? Mustafa nereye götürüyorsun bebeğimi? Mustafa! Mustafa aç şu kapıyı! Bebeğimi nereye götürüyorsun Mustafa? Mustafa aç dedim! Allah! Nereye götürüyor bebeğimi? Ben ne yapacağım? Ne oluyor ben? Mustafa!
Hadi bakalım buyurun.
Kızım, bebeğim. Allah'ım. Ne güzel bir şey bu böyle.
Şükür sana ya Rabbim.
Bu da size sözünü verdiğim meblağ.
Allah senden bin kere razı olsun beyim.
Hadi bakalım hayırlı olsun. Dediğim gibi Erhan'ı da benim de görmediğiniz, tanımıyorsunuz, bilmiyorsunuz. Bu bebek de artık sizin çocuğunuz.
Sen merak etme beyim. Ser verir sır vermeyiz. Ne konuştuysak o.
Canım bebeğim. Maşallah. Çok tatlı değil mi bey? Maşallah. Yavrum. Allah'ım sana şükürler olsun. Başından beri yalan söylemiş. Her şeyi planlamış. Her şeyi. Her şeyi Celal abi. Ben nasıl bu kadar kör olabildim? Allah kahretsin. Delireceğim. Onu nereye götürdü acaba? Bebeğimi nereye götürdü? Ya ona bir şey yaparsa? Ya ona bir şey yaparsa ben ne yaparım? Ben ne yaparım?